Volkan Ortim sürpriz bir şeyin modelini yeniledi ama acaba neyin modelini yeniledi?
Sürpriz.
10 yıldır kullandığı, kullanmaktan ya da belki kaç yıl oldu, daha fazla oldu mu?
10 yıl olmuştur herhalde.
10 yıl. Vay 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 vay. Hop geliyor. Oley.
İçinde de var bir şeyler, onu da alalım.
Onun yedekleri mi? Kumandası.
İşte böyle.
Kumandası da burada. Paladin. İki tane Paladin oldu. O neymiş? Onun herhalde kağıtları, sticker'ı varsa. İstersen ha şey ya. Bakalım.
Bakalım ne var insanlar.
Sticker mı?
Biz de bilmiyoruz ki.
Kitabı var, güzel.
Hayırlı işler. Evet.
Sticker'ları var.
Stickerlarımız var. Kitaplarımız var.
Çok güzel. Onları kenara koyabiliriz.
Ha.
Vay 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 vay. Bu ne ya? Bunda da mı tornavida seti var? Oo, hayırlı işler. Çift tornavida seti.
Hayırlı işler, bol güneşler. Alyan. Full set.
Güzel. Lesu mu yazıyor onun üstünde? Tornavidaları.
Evet. Orijinal makineyle beraber geldi.
Makineyle beraber Lesu.
Full RTR aldığımız için başka bir şey var mı?
Adamlar kendi orijinal şeyini de vermişler. Bunun arkasında riperi de var.
Evet, hadi.
Ön şeyde kova da açılıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu biraz yağlanmış yalnız arkadaşlar.
Ama normal. Olur öyle. Bakalım bakalım bakalım. Vay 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 vay. Adam model yeniledi ya, helal olsun. Vallahi öbürünü eskitti. Bunu yeniledi.
Mecbur şantiyeler iş vermiyor.
<laughs>
Makinen eski diyor. Demek makine eski. Al sana yeni makine. Şöyle de bir kabin. Kabin.
Şurada bir ufak sticker kalmış.
Silecek çizmesin diye adamlar sticker yapmış ya.
Vallahi billahi ya.
Malzemeliğini.
Evet. Şey var.
Şey, yedekleridir onun muhtemelen. Dişleri maşallah. Detay çok güzel.
Okan Bey. Modelci camiamıza hayırlı uğurlu olsun. Uzun uğraşlar sonucu. Orta.
İçinde bir tane daha bir şey var.
Bakacağım şimdi.
Tamam. Ha, şey de şurada herhalde açılış şalteri.
Evet, şartel burada.
Şurada da ses kitinin şeyi var.
Pil buradan arkadan giriyor.
Pil arkadan gelecek.
Burası pil yeri.
Soket geliyor. Tamam, bunu zaten değiştireceğiz.
Tamam, soket değişeceğiz.
Vallahi çok güzel. Şöyle gösterelim.
Şeyin detayları çok güzel.
Aynen. Bu takım vallahi bu takım yanıyor ya.
Kepçe detayları.
Evet, ekibin son üyesini de getirdin. 500 hidromek. Yani hepsi sıfır araçlar. Artık her şantiyede zaten iş buluyordun. Arananıydın şantiyelerin. Çalışkan Karot 2024 şey mi? 2025 model araçlarıyla mı Çalışkan Karot?
Evet. Yeni yıl yeni vizyon.
<laughs>
Bu da kumandamız.
Tek kumanda yok. Diğerini de getir ki görsün. Yani tek kumanda kullanmıyor. İki kumanda kullanacak.
Hayır, 3 tane, bir tane daha.
Ya onu sayma ya. Artık o şey bunlara göre ne diyeyim, o bayağı profesyonel değil. İki profesyonel kumandayla bu ekibi kullanacak. Artık Volkan Hortimize hayırlı olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim.